Ses, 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 deneme, ses, deneme, ses, deneme.
Ya tamam be abiciğim, amma deneme ses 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 yaptın.
Ses.
Tamam yeter.
Tamam, tamam. Ses. Evet sevgili gençler, bugün burada hep birlikte sevgili kardeşimiz Almancı Kirpi Şahin, namı diğer Pöftürüğün yaş gününü kutlamak için toplandık. Hepiniz hoş geldiniz.
Eee film danke, çok teşekkür ediyorum buraya geldiğiniz için he. Pef.
Evet değerli arkadaşlar, saatler boyunca gün batana kadar yabancı ve yerli müzikler eşliğinde hep birlikte dans edeceğiz. Sevgili Gülden, sevgili Nazlıcak ve değerli arkadaşlar, eğer hepiniz hazırsanız ilk şarkımız, ilk şarkımız, gördüğüm en büyük çiğ tanesi. Senin ne işin var burada?
Ee, ben çağırdım. Yani bir mahsur yoktur inşallah.
Yok yok, tabii tabii ki yok, tabii ki yok. Evet sevgili arkadaşlar.
Tamam hadi hadi slow'a geç hadi.
Evet, evet. Ya slow'la başlanır mı?
Slow çal hadi.
Evet, önce bir rock and roll diyelim. Önce bir kan dolaşımımızı şöyle bir hızlandıralım. Devir daimi bir arttıralım. Hadi bakalım. Rock and roll'a başlıyoruz. Bütün gençlere iyi eğlenceler, sevgiler. İçinde eser miktarda saygıyla beraber. Buyursunlar. Sen nereye? Sen nereye? Sen rock and roll biliyor musun? Sen nereye? Ne yapacaksın? Yine Efe mi oynayacaksın? Zeybek mi oynayacaksın? Ne yapacaksın?
Tamam ama bundan sonra bak slow'u gönder.
Ya oğlum özellikle önce rock and roll veriyorum ki Gülden yorulsun, yorulsun, yorulsun. Slow verince omuzuna başını koysun. Gece boyunca bir daha ayrılmayayım diye uğraşıyorum. Benim güzel kardeşim. <laughs>
Ee, Elvan sonunda he, dans dans küt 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 küt. <laughs> Super.
Ergun.
Ha.
Böyle kafa attıran bir müzik var mı?
Ne?
Boş ver.
Salağa bak salağa. Bir de tiyatrocuyum diye hava atıyor. Bak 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 hallere bak. Evet sevgili gençler, hadi bakalım dansa, insan gibi dans edelim.
Çalsana oğlum şu slow'u.
Ya tamam çatlama, çalacağız, çalacağız. Çalacağız. Lan.
Bu ne yapıyor lan?
Lan makineyi kıracağım. Çakacağım şimdi ha. Teşekkürler sevgili gençler. Evet, pistten ayrılmıyoruz. Dans etmeyi bırakmıyoruz ve bu kez de sevenler için gelsin slow bir şarkıyla tüm eşleri piste davet ediyoruz. Hadi bakalım. Tüm eşleri. Hadi oğlum hadi kaldırsana kızı. Hadi lan hadi.
Tamam kaldıracağım, bir dakika dürtüp durma tamam.
Ya Ahmet.
Hı.
Oğlum Nazlı'ya baksana ya. Yazık ya. Yine tek başına kaldı oğlum orada ya. Her seferinde böyle oluyor ya. Ne zaman bir yere gitsek bu kızcağız böyle yazık yalnız tek başına kalıyor. Sonra kız kıza dans ediyorlar, rezil oluyor ya. Ben de Nazlı'yı kaldırsam yanlış anlamazsın değil mi?
Anlarım tabii oğlum, ne münasebet. Otur oturduğun yerde.
Benliğimde, içimde. Kim demiş uzaksın diye? Buradasın, buradasın işte. Tam Şuramda, göğsümde, benliğimde, içimde.
Ne oldu? Kaçırdın işte kızı.
Sıcaksın sıcaksın, her an yanımdasın, nefes alışım,
Ergun. Sen müziğini çalmaya devam et. En az bir saat slow istiyorum.
Tamam tamam.
En az bir saat.
Tamam.
gülüşümsün. Sıcaksın sıcaksın, her an aklımdasın, sesinin işisin
Canım müsaade eder misin arkadaşım?
Ahmet ne yapıyorsun?
kalbimin.
Dans ediyorum.
İyi de ben...
O çocuk dans etmeyi bilmiyor. Sen bu kadar kötü dans edilmeyi hak etmiyorsun Gülden.
Ahmet! Ahmet bırakır mısın beni?
Ellerimin titremesi, korkum, heyecanım, umudumsun.
Elvan.
Şiirlerim sen, resimlerim sen, tesellim, özlemim, mutluluğumsun.
Ee, bak. E, slow çalıyor. E, dans edelim istersen ha. E, hazır Erol Taş Baba Sami yokken. Nasıl kandırdık ama onu?
Dudağımda tek şarkım,
He?
Olur.
Aha.
kadehimde tek içkim, aklımdaki tek isim.
Ya. Süper. E, geç o zaman.
Kim demiş uzaksın diye? Sıcaksın sıcaksın, her an yanımdasın, nefes alışım, gülüşümsün. Sıcaksın sıcaksın, her an aklımdasın, sesinin işisin kalbimin.
Anarsan eski günleri,
Ahmet artık oturabilir miyiz? Beş parça oldu.
Aa, daha yeni başladık Gülden.
acı tatlı geçenleri.
İyi de...
Anarsan eski günleri, acı tatlı geçenleri.
Nazlı Hanım. Şey diyorum ki acaba dans mı etsek? Ya çünkü bu slowların biteceği yok.
Sen hiç üzülme bir tanem,
Üstelik Ergun Plak da bize hadi çıkın da böyle dans edin dermişçesine bakıyor da o yüzden söyledim.
hayat zaten rüya gibi. Sen hiç üzülme bir tanem, hayat
Olmaz. Abim burada.
Şey, e, peki abiniz olmasaydı cevabınız ne olurdu?
zaten rüya gibi.
Bilmiyorum, belki o zaman olabilirdi.
Kavuştursaydı sana beni, kalmazdı aşkın
Zübük filminde Kemal Sunal'a ben ne sordum biliyor musunuz?
Bunu anlatmıştınız Niyazi Bey.
bir değeri.
Ha, şey,
Kavuştursaydı sana beni, kalmazdı aşkın bir değeri.
unutmuşum.
Müsaade eder misiniz artık?
Her şeyde var bir hayır,
Olmaz.
Tanrı bilir işini.
Selamünaleyküm.
Her şeyde var bir hayır.
Uğur.
Tanrı bilir işini.
Nein, nicht. Pöf!
Ne kadar üzüldüm. Ne kadar üzüldüm. Bak konuşan kirpi. De bak burada herkesi çağırmışsın da sen pastacı Sami amcanı doğum gününe çağırmamışsın. Vallahi kalbimi kırdın söyleyeyim.
Ee, Erol Taş Baba Sami. Yani gençler arasında o bakımdan.
Ne?
Ya.
Ne?
Ya.
Ki ben şimdi genç değil miyim? Onu mu söyleyeceğim bana?
Ne?
Baba yapma lütfen ya.
Kızım acık sabret. Senin de sıran gelecek evde. Senin de gelecek. De gel ben sana hediyeni vereyim gel gel. De gel acık sabret. Gel ya gel bak ne kadar güzel hiç merak etmiyor musun?
Nein.
Ne hediyesi var diye. Ha? Gel buraya gel gel. Sen de çabuk eve. Çabuk eve anam bekliyor. İkinize de göstereceğim ben gününü.
Hayaldir şimdi o günler.
Yeter artık. Müsaade etsen.
Böyle der bizi
Evet, yani ben de yoruldum, oturuyorum artık.
Bu kızın peşini bırak.
Yok ya. Sen kimsin?
Ben onun koruyucu meleği oluyorum.
Hadi ya.
Ne oldu? Ayağım mı takıldı? Ne oldu?